600 yıldır sırrını koruyan, insanlığı hayrete düşüren bir el yazması, 1912 yılında Polonyalı sahaf Wilfrid M. Voynich tarafından İtalya'da keşfedilen bu el yazması 15. yüzyılın başlarına tarihleniyor. Ancak eserin kökeni ve yazarı hala bilinmiyor. Kitap, bilinmeyen bir alfabe ile yazılmış metinler ve renkli çizimler içeriyor. Çizimler arasında tanımlanamayan bitkiler, astronomik diyagramlar ve tuhaf figürler bulunuyor. Bitkisel bölüm, tanımlanamayan bitkilerin çizimleri ve bunlara eşlik eden metinler içerir. Astronomik bölüm, güneş, ay ve yıldızları içeren diyagramlar ile burç sembollerini temsil eden çizimler bulunur. Biyolojik bölüm, küçük çıplak kadın figürleri havuzlarda veya küvetlerde banyo yaparken tasvir edilmiştir. Bu yapılar karmaşık boru sistemleriyle birbirine bağlanmıştır. Kozmolojik bölüm, dairesel diyagramlar ve 6 sayfaya yayılan rozetler olarak adlandırılan bir diyagram içerir. Farmakolojik bölüm, bitki parçalarının çizimleri ve eczacılık kavanozlarına benzeyen nesneler ile kısa metinler içerir. Tarifler bölümü, her biri sol kenarda bir yıldızla işaretlenmiş kısa paragraflardan oluşan tam sayfa metinler içerir. Günümüzde el yazması, Yale Üniversitesi Beinecke Nadir Kitap ve El Yazmaları Kütüphanesi'nde korunuyor.